Arkadaşlar bir tane yumurta arıyoruz. Şöyle bir tane yumurta alalım. Aradık. Açacağız şimdi. Açalım hadi. Heh. Aslında onu reklam izleyip geliyorum. Evet, şimdi açıyoruz. Açalım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Çok merak ediyorum. İnşallah lavabo. <gasps> Lavabo çıktı. Oha. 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 Lavabo çıktı. Yuh. Yuh, lavabo çıktı. Oyunu kasması kesin hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Sevimli canavar çıktı. En istediğim. Hemen bakalım. Efsanevi mi? Efsanevidir muhtemelen. Sevimli. <coughs> Aa, efsane çıkmış. Neyse. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Dur, gitmeden önce ilk önce şöyle bir evi gezelim. Ne dersin? Ha, şu, şunu. <laughs> Hemen çıkıp kayarım bakalım. O üzerinden kaç veririm. Bence benim bu eve puanım on üzerinden bir gezerim öyle vereyim. Hop kayarken böyle. <coughs> Sesim gidiyor, kusura bakmayın, hastayım. Ay, çok kötü. Oh, şuraya bakın. Bu galiba inanılmaz. <coughs> Tekrardan pardon. <coughs> Bazı biraz. O ev ama bayağı iyi. Ben aslında bu evi ne yaparım? Ben bu evi şey yaparım. Böyle e, oyun evi. Ayıcıklarımın evi yapabilirim. Oyun evi mesela. Oyun evi bu evi çok güzel olur. <laughs> Şuradan şöyle çık. Ya bu bana çok küçük geliyor böyle. <gasps> Aa, orada delik varmış. Yeni fark ettim. Üst katta böyle güzel. Üst kat güzel ama. Üst katı beğendim.
Aa, burası kaydırak. Hemen oraya da gireceğiz. Kaydıran olduğu yere gidiyorum hazırsınız. Ayıcı yüzü var. Aa, girmek istiyorum. Eh, eh, girmiyormuş. Ama burada böyle kayabilirim. Çok güzel. Bu güncellemeyi inceledik. Bir dahaki videoma da gelin. Bir dahaki videolarda videomda kutuları bulmaya çalışacağız. Kutuları. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.